Uyan köpek. Bismillahirrahmanirrahim. Gidiyor da köpeği uyandırıyor ya. Şimdi saldıracak. Bir şey oldu, tövbe estağfurullah. Oradan çıkamayacak. Ah şu şuradan çıkacak. Üzeyir şey yap. Geldim geldim. Şurada bir <laughs> kayacağım ama. Çıkarken telefonu tutamayacağım için. Kankalar yukarı çıktım ama burası fazla sallanıyor. O yüzden şey şöyle yapalım. Bir dakika. Hop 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 hop. Okey abi, tamam. Tamam. Başlıyoruz. Oo, oo, <laughs> yapıştı lan. Oo. Allah'ım yarabbim ya. Hiç denemeyin bence. Efendim. <laughs> Görükmüyor ki. Bir suyu çek be ya.
Eyvallah abi. Bindim bindim. Ne var ya lan? Gerizekalı. Okey.
Heh.
Heh. Biraz havada dur. Manzarayı seyret. Abi bu kafayı yemiş lan. <laughs> Aha düşecek, düşecek. Ah hayret. Ah hayret. <laughs> Oğlum düşeceksin ki. <laughs>
İndir beni aşağıya.
Düşeceksin ki oğlum sen.
Ne oldu lan?
Hop. Oğlum bu çok küçükmüş la. Bizim oradaki daha yukarı gidiyordu. Hop. Allah. Abi Cellat otuz altı gibi aynı şuraya gideyim mi lan? Tam şuraya. Tamam. üç iki. Evet. Buradan yukarısı da işte şöyle. Normal park ya. Her yerde olur bu park ya. Şöyle de manzara ki. <laughs> Manzara ki, pompa ki, devam ki. İşte böyle. Gelsene bir Mithat. Bak şu tarafta e, başka şeyler de var. Öyle dö döndürmeçli bir şeyler var. Gelsene. Güzelmiş tadı ya. Ama da bayağı bir süre. Sivas'ta.
Daha başlamadan. <laughs> Anne biz Ayder'de böyle derenin şeyin başındayız. Şımarma. Hala dedim biliyor musun dedim böyle bir yer vardı dedim bizim evin hemen altında küçük bir
Şu şu dik kafana.
Dedim anne de böyle nasıl?
Abisi bunlara sahip çıkıyor.
Kesinlikle gel bakayım ben de.
<laughs> Kızı aldı götürüyor. <laughs> Sen ne örüyorsun?
Ben de iyiyim. Gerçekten.
Top ki, devam ki, mükemmel ki.